Sneijder, Sneijder, S.
O zaman alırım.
Patrick. Bak gene geldi. Figo, Fi.
Offside'ım la.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Arda ile beraber kalede Edin Dzeko ceza sahasına girme challenge yapıyoruz. Arda hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Arda, Edin Dzeko hakkında neler düşünüyorsun?
Beni sev.
Mise.
<laughs>
<laughs> Hocam ne yapmış? üç ligde elli gol barajını açmış ve bu gol barajını aşan iki kişi var. Bunlar kim Arda?
Ronaldo.
Ve Edin Dzeko. Orta Doğu Balkanların tarihin en iyi forvet Edin Dzeko mudur Arda?
Yok abi, Ronaldo'dan sonra.
Ha peki. O zaman Edin Dzeko severler, Fenerbahçe severler videoyu beğenip butonu kırar mı Arda?
Kırar kırar.
Tamam hocam, bakalım Edin Dzeko reis ne yapabilecek? Ben de Edin Dzeko ile ilgili yorumlarıma ufak ufak başlarım. Edin Dzeko iyi bir futbolcu mudur? Tartışmasız. Yaş faktörü var. Yaş
otuz yedi.
Yaş otuz yedi, bazı kaynaklara göre otuz sekiz ve şöyle düşündüğümüzde yaşlı bir adam ama son kurşunu da atmaya gelmiş olabilir mi?
<laughs>
Son kurşunu atmaya geldiyse Edin Dzeko tehlikelidir. Sizce Edin Dzeko transferi nasıldır? Arda ortadakini çek, saplayacağım.
Tamam abi. Edin Dzeko'yu sapla.
Bak şimdi Ronaldo sen kimsin kardeş dedi.
<laughs> Dzeko.
Ha. <laughs> Dzeko efendim.
Abi bugün kaç metre istersin?
Arda bugün bana şuradan atsana.
Tamam. Sana oradan atacağım.
Ay ben vallahi lan bana elli metre gol atar da iki tane epik siliyorum lan erkek gibi.
Tamam.
Tamam, bana daya lütfen.
Tövbe tövbe.
Galatasaray şey Lewandowski ile görüşmeye başlamış, duydun mu?
Forlan'ın Beşiktaş'la olan ilgisi ne durumda Forlan'ın?
Forlan bitti. Forlan Beşiktaş'ın futbolcusu.
Eğer anlaşabilirlerse Lewandowski Galatasaray'ı satın alacakmış. Ben bir Galatasaraylıyım da oğlum Levani'dir lan, kendinize gelin ya.
Icardi'yi alacağız herhalde. sekiz milyon vereceklermiş.
Vallahi bilmiyorum. Oğlum sekiz milyon mu?
Hmm.
Bir oha dur lan.
Uy.
Oğlum Arap takımı çok büyük paralar vermiş ya adama.
Aşırı aşırı. Neler vermiş.
Ben ols ben olsam Arabistan seçerim kardeşim. Ben paranın köpeğiyim sonuçta.
İşte sen paracısın. <laughs>
Biz bir günde mi para sevdalısı olduk?
Arda sana bir şey soracağım.
Efendim.
Kaç lira verseler? Neyse. Neyse ilgilenmiyorum.
Verirsin. <laughs> Oy.
<laughs> Oy!
Ulan Dzeko.
Dzeko üzümlü kekim. Ver kardeşim.
Dzeko.
Peki Dzeko bu sene kaç gol atar?
Abi yirmiyi aşar bence ya.
yirmi yaşar mı diyorsun?
Ya da on yedi on sekiz falan.
Peki gol kralı kim olur bu sene?
Bilmiyorum fazla.
Fazıl mı? O kim lan?
<laughs> Bilmiyorum ya. Şu transferler bir olsun o zaman derim.
Ha. Ben bence tek gol kralı var, o da Diagne'dir baba.
Durdurulamıyor. Diagne. Çok güçlü.
<laughs> Jack ne?
Net gel yirmi tane atar, yirmi beş tane atar, keyfine bakar.
Belim Wonderkid.
Adam penaltısız en çok gol atan adam oğlum.
Değil mi değil mi? Oy.
Ay! Mor forman nasıl Arda?
Mükemmel. Yeni mi aldın?
He, yeni aldım böyle.
<laughs>
Her sene bir şey rengi alıyorum.
Her sene bir rengi var ya.
Arda Güler gitmeli midir, kalmalı mıdır?
Gitmelidir bence.
Niye?
Abi gitsin bir tatsın şöyle bir Avrupa'yı.
Dünyanın lezzetlerinden mi yararlansın istiyorsun?
Aa, aynen aynen bir tatsın çıtırından.
Sen de Arda'sın, o da Arda. Eğer Arda Güler olsaydı nereye giderdin?
Ben mi?
Hmm.
<laughs> Hmm, İspanya Ligi'ne gidebilirdim.
Ne, niye?
Bilmiyorum. Daha kolay.
Ben olsam kardeşim direkt net olarak İng- İngiltere Ligi'ne giderim.
Premier Lig.
Erkek gibi Arsenal'ı Odegaard'le beraber canlandırmaya çalışırım.
<laughs> O, o değil.
Erkek gibi bak.
Hayır hayır hayır. Hayır. Oy. Abi izle gol.
Aa!
İzle gol.
Bak gene geldi.
Oo! doksana planladım biliyor musun?
Arda.
Çatalı böyle doksana.
Peki. Tolga'ya dedim ki video çekelim mi Arda'dan sonra dedim. Abi dedi saat on bire kadar çalışıyorum dedi. Arkadaşlar Tolga otelde gece işine gidiyor, haberiniz olsun.
<laughs> Emekçi insanın hali başka oluyor.
Ee, öyle ya, çocuk çalışıyor. Arda yedi yirmi dört boş.
Yok be.
Arda sen yazın Kur'an kursuna mı gideceksin, işe mi gideceksin? Ne gülüyorsun lan?
Kur'an kursuna. <laughs>
Oğlum biz eskiden Kur'an kursuna giderdik yazları. O kültür bitti mi?
Bitti herhalde ya. Daha gitmiyorlar.
Oğlum siz niye gavursunuz o kadar?
<laughs> Bilmem.
Ben Kur'an'ı dört kere bitirdim biliyor musun?
Sana şöyle diyeyim mi?
Bak bir... Ha, söyle.
Hayatımda hiç gitmedim.
Hiç gitmedin değil mi hayatında Kur'an kursuna?
Vallahi.
Valla Sübhaneke oku desem var ya patlarsın bence.
Şşş. Oyna oyna.
Demeyeyim mi? Demeyeyim mi?
Oyna bak.
Demeyeyim mi?
<laughs>
<laughs>
Allah'la bizim yol ayrımımızdı.
Oğlum ben sana şunu söyleyeyim. Ben müezzinlik bile yaptım biliyor musun?
Hmm, demiştin bir ara.
kırk kırk evet. kırk yedi kere ezan okudum ben oğlum, saydım bile.
Remzi abim de Remzi abim.
Ne, ne olur şimdi eğer deftere yazılmazsa falan, mesela kırk bir falan yazılırsa ben derim ki o kırk yedi idi yalnız.
<laughs>
<laughs> Oğlum ben, ben imanlıyım oğlum, sizin gibi değilim siz.
Baba açtık. Sen imanlı adamsın abim.
Siz keferesiniz.
Sen...
Oğlum bak bu geldik Bizanslıların elinden aldık ya bu ülkeyi. Sizin taraf özellikle.
Eh.
Siz o Bizanslılarsınız.
<laughs>
<laughs> Siz Bizans torunusunuz kardeşim.
Hayda.
Evet öyle. Neyse bu kadar anı yeter, saplayacağım Arda biraz.
Abi yok. Gel buraya gel. Tek kale oynadım sana. Aha.
Al buradan attım. Uzaktan vurdum.
Abi peki Ge- e, Dzeko Icardi gibi olur mu?
Nasıl yani?
Yani onun hikayesi gibi olur mu sence?
Vallahi güzel bir manken ayarlanırsa niye olmasın?
Icardi'nin. <laughs>
Ya şöyle söyleyeyim, ben Icardi'nin bile Icardi gibi olacağını düşünmüyordum Arda.
Değil mi?
Ya ben Icardi'den hiçbir şey beklemiyordum. Ben bu hayatta Türkiye'ye gelmiş forvetler arasında en çok beklentiye girdiğim tek futbolcu vardı.
Bay Jack.
O kim lan?
Jack ne Jack ne?
Yok oğlum ha, Ömer Bayram.
<laughs>
Şey, <laughs> Radamel Falcao. Gerçekten benim hani umutlarımı kıran adam e, Falcao oldu. Çok iyi hayallerim vardı Falcao ile ilgili.
Aga be. Resme bakınca di- direkt sakatlanıyorsun.
E, vallahi billahi. O yüzden sana Edin Dzeko'yla saplıyorum. Hazır mısın?
Sen Dzeko'yla mı atacaksın? Gel.
Gel.
Sana bir orta sahadan bir atayım da gel.
Oy! Lan kahpe atma. Atan gizli gay.
Ha?
Atan gizli gay. Oy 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 dokun dokun dokun.
Tamam hadi atmadım.
Hadi lan oradan, atamadı.
Tamam hadi atmadım hadi.
Hadi lan oradan.
Gizli gay olmamak için atmadım.
Hadi oradan yalancı seni.
Alayım. Zınk.
Al. Arda ilk yarı sıfır sıfır ha.
Hayırdır ya, sen formda değilsin ha.
Ben, ben ha bana mı bağladın?
<laughs>
Hoca orada bir şey. Arda bu maçta minimum üç gol olmazsa ben maçı paylaşmam, haberin olsun.
Bir-
Beni tanıyorsun.
Tamam gel.
Ona göre. Şu öndekini atmayan gaydir. Vallahi onu attı, helal olsun. Sapla bakayım Arda. Oo, oo. Hayır lan.
Aa!
Tamam arkadaşlar, ilk yarı biraz sakin geçti. Arda'nın gaylikleriyle geçti. Zaten Kur'an kursuna da hiç gitmemiş.
Allah senin belanı versin.
Tek başıma oynadım.
Sen, sen, sen şüphelendin mi?
Ee, ben şüphelendim. Kesin var oğlum sende. Maradona, Vieira, Patrick Vieira.
Alırım.
Aa, aa, Allah lan Allah.
Vur vur. Vur aslanım vur. Aa, koş.
Koştu koştu şu an. Ver kardeşim.
Al. O zaman şunu tut. Allah.
Oğlum Edin Dzeko sen nesin ya?
Dzeko ne yapıyorsun lan?
Edin Dzeko adamdır adam. Fenerbahçe videoyu beğenmiyorsanız da size yazıklar olsun.
<laughs> Hayda. Geldi. Oy! Oy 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 oy. Oy Dzeko beli. Hey.
Adamlar yeni transfer yapmış. Beni sev diye bir şarkı çıkarmış.
Ha.
Adama gol attırıyor. Mes.
Siftah benden olsun.
Allah'ım esirgesin. Dzeko ilk golünü attı arkadaşlar. <laughs>
Ha, döneyim.
Lan.
Tık tık.
Oğlum sen niye böyle paslaşabiliyorsun?
Karaktersiz çocuk.
<laughs>
Bu bir savaş ilanı mı? Vur.
Beni Allah seni belanı vermesin.
Oyun değişikliği yapalım Arda. Mesela sen çık. Bak böyle olmaz bu işler.
Tamam.
Lanet olsun. Lan Sneijder'in varken ben niye onu oynatıyorum ya?
<chuckles>
Baba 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 bak Figo neredesin Figo? Geldin mi? Geldim. Şimdi sadece izle. Sadece olacaklara bak kardeşim. Sana iki, üç, beş tane oyuncu soktum. Hatta altı, sana altıncı sokabilme ihtimalim var mı?
O neymiş öyle?
Ben sana altıncı sokabilme ihtimalimi sevdim Arda'cığım.
Tövbe tövbe estağfurullah.
Sadece show must go on. Hocam Carlos. Haydi çocuklar. Messi. Bıraktı Figo'ya. Şöyle bıraktı.
He.
Çok güzel. Figo.
Offside yok mu lan?
Figo. Luis Figo. Harika iki hareket. Muhteşem çalım. Ay Arda kardeş.
Bekle bekle.
Nasıldı Arda kardeş?
Güzeldi güzel. Şimdi sana bir doksan metreden çakayım ben.
Bana doksan metre bir soksan.
Kazanmak önemli tabii ama sokmak da önemli.
Ha gördün mü orada bak. Orada şaheser şeyler ha.
Ee, sen... Oş!
Arda kardeş. Arda kardeşler. <laughs> Anladın mı orada espri var.
Sen espri çocuk ya.
Ha, ha, Türk hakemleri falan istifa.
<chuckles> Gel buraya gel.
Ha? Hemen subliminal mesaj.
Aynen. Aynen.
Biz Dzeko'ya vuruyoruz da bu kahpe niye vurmuyor acaba?
Hadi oğlum.
Hocam Haaland, Sneijder bir şey deneyeceğim. Aa götünü ellediler. <laughs> Vallahi ellediler çocuğumun götünü. <laughs>
Aa Dzeko.
Hava ayaz mı ayaz. Şimdi Arda sana hangi oyuncunu saplayayım, bana bir isim ver. Sadece bir isim.
Ee, bana Sneijder'le doksan
Aha peki. Şeklini sormadım lan. Şeklini ben ayarlarım.
vurdum. Senin ben o.
He he Allah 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 Allah. Hiç, hiç fark edilmiyor. Bir şey deneyeceğim. Olursa yeri yerinden oynar.
<chuckles> Bak oldu şu an.
Ver. Eskiden böyle değildi bu çünkü çalım malım atardı bu ya.
Eskiden olsa ipe dizerdi Azar.
He.
Oğlum alsana manyak herif seni şap.
Oğlum alsana. Hocam Sneijder.
Aa.
Şöyle gördük Bernardo'ya. Bernardo'dan Haaland'a. Haaland Sneijder'e. Gördü Figo'ya. Figo. Şöyle Bernardo'ya. Bernardo. Sneijder. Oğlum Sneijder. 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 Sneijder.
Bu ne oğlum ya? Ortayı tuttu. Aa!
Wesley Sneijder.
<chuckles>
Sneijder dedi, Sneijder dedik kardeşim.
Bana doksana dedim ama doksan attı.
Saplarız.
Tamam.
doksana da attık, ne yapak sen?
seksen dokuz buçuk.
Tamam seksen yedi olsun kardeşim ya.
Hı hı.
Gel Arda kardeş.
Geç geç.
Gel gel gel. Ne?
Ah!
Oo Arda inandık.
İnandık inandık. <chuckles> Son dakika.
Peki kardeşim. Arda mesela bir tane daha saplarım bu arada.
Sapla.
Tamam gel.
<laughs> Oyunu soğutmaca.
Oyun soğutmaya değil, top çizgi geçmemiş biliyor musun?
<laughs>
Uzun atan toptur geydir.
Allahu Ekber.
<laughs> Hocam Arnold. Geliyorum. Aa. Hayır, hayır Kylian. Geri zekalı bir de yer. Vur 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 vur. Evet.
O, ah, çık şimdi bekle.
He.
Son dakika.
Ana imana döndü. Albert Ferrer bile imana döndü, sen dönmedin ya. Sana yazıklar olsun. Ya imkanı yok Arda, unut onu.
Ay!
Ha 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 ha. Şimdi hocam, şimdi Haaland indir. Ya Totti ne ya? Anca niye bu çıktı top?
Senin gibi Snyder'in
Ay! Sneijder'den takıma hayat öpücü. Koyduk mu lan Arda kardeşler?
beni
Hocam bizim e, Edin Dzeko on beş kurtarış yapmış, sen iki sekiz kurtarış yapmış. Totalde yirmi üç kurtarışlık bir Edin Dzeko var.
<laughs>
Adam kaleci olduğu halde gol attı mı? Lan yemek yemeyi bırak, cevap ver.
anladı.
Gol nasıl atmadı, attı ya kendi kalesine.
Ha, kendi kendisine tabii attı.
Düşün yani, bu adam kaleciyken bile gol atabiliyorsa Allah Galatasaray'a yardım etsin.
Ha, daha ben <laughs> öyle mi olmuş?
Ta, oğlum Fenerliler o kadar yağ yaktık, beğenmezlerse de puh yani.
<laughs>
Tamam, teşekkür ederim. Videoyu beğenseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.
Bye.